Üçüncü dereceden bir Px polinomu için Px eksi birin katsayılar toplamı altıdır. P bir eşittir bir, P iki eşittir iki, P üç eşittir üç şeklinde ifade edilmiş. P beşi soruyor. Şimdi böyle bir polinomun kökleri nasıl yazılır? Şöyle yazarız. Px eşittir. Baş katsayıyı bilmiyoruz. X eksi bir diyelim. Bakın köklerden bir tanesi. Yine x eksi iki kök değil aslında, bunlar da kök gibi yazıyoruz şu anda. X eksi üç. Ama ne yapıyoruz? Şimdi bu şekilde bıraksaydık o zaman bunların hepsi sıfıra eşit olması gerekirdi. Ama bakın bunlar hep birbirine eşit olduğuna göre o zaman biz buraya ne yapıyoruz? Artı x demiş oluyoruz. Böylece bakın bir yazdığımızda sonuç bir, iki yazdığımızda sonuç iki, üç yazdığımızda sonuç üç gelmiş oldu. Böylece Px polinomunu yazdık. Şimdi şu yukarıdaki ifadeyi değerlendirelim. Katsayılar toplamı altı diyor. Katsayılar toplamı deyince ne yapıyorduk? X yerine bir veriyorum. Burada x yerine bir verirsem ne olur? Demek ki burası P sıfır eşittir. Kaça eşitmiş? altıya eşitmiş. P sıfır altı ise burada yerine yazarak A baş katsayısını bulmuş oluruz. Yazalım. sıfır yazdığımızda burası ne geldi? Eksi bir geldi. sıfır yazdığımızda burası eksi iki geldi. sıfır yazdığımızda burası eksi üç gelmiş oldu. X yerine sıfır yazdığımızda zaten burası da sıfırdı. Eşitmiş. Ee, burada da tabii A katsayımız var. Eşitmiş bu ifade altıya. Dolayısıyla buradan ne olmuş oluyor? Eksi altı A eşittir altı. A'yı da kaç bulmuş olduk? Eksi bir bulmuş olduk. A'yı eksi bir bulduğumuza göre o zaman polinomu tekrardan şuraya yazalım. Eksi bir baş katsayımız oldu. X eksi bir var. X eksi iki var. X eksi üç var. Ve artı x var. Bize neyi sormuş? P beşi sormuş. X yerine beş yazdığımız zaman zaten burada bir eksi bir duruyor. X yerine beş yazdık. Burası dört olur. beş yazınca x yerine burası üç oldu. X yerine beş yazınca burası iki oldu. X yerine de beş yazdığımız için buraya beş yazmış olduk. Toparlayalım. dört kere üç on iki, yirmi dört. Eksi yirmi dört artı beş sonucu eksi on dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevap A şıkkı.